Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Hoca. Bugün sizlere artı bir kimya A Y T neti için karşınızdayım. Gazlar konusunda önemli bir arkadaşlar soru tiplerinden bir tanesi. Ö S Y M'nin sorma ihtimali yüksek olduğu için arkadaşlar sorumuza geçiyoruz. Sorumuzda önemli yerlerin arkadaşlar önce üzerlerini çizerek işlemlerime başlıyorum. Açık hava basıncının yetmiş beş santimetre civa olduğu ortamda mol sayıları ve sıcaklıkların eşit olduğunu bize söylemiş. X gazlarının civa sıvılarıyla sıkıştırılmıştır diyor. Buna göre V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada bizim ortamımız aynı ortamdan oluştuğu için ana formülümüz arkadaşlar P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki, o da eşittir P üç çarpı V üç ana formülünden yapacağız. Yani arkadaşlar Boyle yasası dediğimiz yasamızdan yararlanarak basınç hacim ilişkisinden yola çıkarak sorumuzu hemen çözmeye başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar soru çözümüne başlamadan önce biz açık hava basıncını vermiş. Şimdi açık hava basıncı arkadaşlar civamız yukarıda ise artı, aşağıda ise eksi, yan tarafta ise biz buraya P üç X dediğimiz zaman arkadaşlar P sıfırın P üçe eşit olduğunu biliriz. Yani burada P üç dediğim kısım P X bir, P X iki, P X üç şeklinde olduğu için arkadaşlar isimlendirmeyi bu şekilde yaptım. Şimdi sorumuza geçelim. Arkadaşlar birinci durumda P birimiz kime eşit? P birimiz arkadaşlar hemen yazıyoruz burada. P X birimiz hatta. P sıfır yetmiş beş artı yirmi beş eşit. Yani yüz. O zaman yüz çarpı V bir eşittir. İkinci durumda arkadaşlar yetmiş beş eksi elli. Buradan ne oldu P'miz? yirmi beş. yirmi beş çarpı V iki. O da eşittir. Üçüncü durumda P sıfır P üç eşitse P sıfırımız yetmiş beşti. O zaman yetmiş beş çarpı hacim arkadaşlar. Burada <coughs> V üç. Şimdi denklemimizdeki hesaplamalarımızda arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman hepsini yirmi beşe böldüğümüz zaman burada arkadaşlar şöyle yapalım. Burada arkadaşlar bizim yirmi beşe böldüğümüz zaman dört çarpı V bir, burada V iki ve en sonda da üç V üç olur. Kıyaslama yaptığımız zaman şıklarımızı kontrol ettiğimizde arkadaşlar C şıkkını bulmuş oluruz. Evet, güzel bir soru. Ö S Y M tarzı bir soru. Orta ve arkadaşlar genelde öğrencilerimizin yukarıda olduğunda artı mı eksi mi, aşağıda olduğunda eksi mi, yan tarafta olduğunda ne olduğunu karıştırdığı bir soru tipi. Sizlerle paylaştım. Bundan sonra soru çözümlerinizi bu şekilde yaptığınız sürece sorularımızı arkadaşlar rahat bir şekilde çözüme kavuştururuz. Hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum.